Merhabalar dostlarım, sizlere bugün yepyeni bir taktikle karşınızdayım. Bu taktik hazır taktikler arasında tabii ki en çok fazla böyle gözüme çarpan, hani bunu acaba doğru mu söylüyor dedikten taktikten bir tanesiydi. İlk olarak Randy Marshall'ın yaptığı yani 4-2-3-1 sistemi baya baya keyifli, bol gol attıran, yani hücum olayını seven insanlar için bir taktik diyebilirim. Taktiği 3 farklı taktik denedim. Bunların ikisi Türkiye'den, bir tanesi İngiltere'den. Bu taktiğin sonucuna geçmeden öncesinde taktiği indirdikten sonra daha sonra taktiği nasıl indireceğiz? İndirdikten sonra nasıl kuracağız? Size onları göstermek istiyorum. İlk olarak gördüğünüz gibi sayfanın linkine geldim. İndirim butonuna bastım. Tabii ki açılımı tekrar bastık. Şuraya tekrar bastığımızda şu sağ üst sekmesinde bir şey göreceksiniz. Tak. Buradan hemen aldık. Kes dedik. Ve PM klasörüne girdikten sonra taktik kısmına geldim. Tabii ben bu taktiği daha yeni attığım için, test ettiğim için siz tabii ki yapıştırırsınız, direkt kaydedersiniz. Daha sonrasında oyuna giriyoruz. Oyuna girdikten sonra taktik sekmesine, taktik kısmına geliyoruz ve burada gördüğünüz taktiği seçerek yükle diyoruz. Gördüğünüz üzere taktiğimiz bu şekilde. Hatta ben burada kameramı da bir alayım şuradan. Hani maksat şey olsun, taktiğin görüşün kısmını bölmeyelim burada. Sağ üst kısmımızı geçtik. Şimdi efendim gördüğünüz gibi taktikte sol taraf biraz daha gole katkı verebilecekken, bu şu an kovalayabilecekken mesela sağ kanada KF destek rolü verip hemen sağ orta saha bölgesine de iki yönlü orta saha tercih edilmiş. Oyun tercihlerine baktığınızda gördüğünüz gibi buradaki alanları kovalayabilen, yani bir nevi şu alanda kalabalık sağlayıp yani bir nevi karambolde gol atabilecek isimlere yönelmişler. Burada ise onun bir benzeri rolü seçip aynı direktiflerle beraber aynı şeye etki sağlanmaya çalışılmış. Zaten orta saha katkıları, yani ceza sahasına devamlı girmeleri, o şu etrafta kalabalık olabilecek bir alan yaratmaları bile zaten başlı başına bir şeyleri gösteriyor. Şimdi direktiflere baktığımızda, yani tabii ki bu roller hakkında konuşacağız ama hücum ağırlıklı bir taktik olduğunu zaten söylemiştim. Direktif olarak gördüğünüz gibi bu şekilde tercih edilmiş, tempo çok yüksek, yaratıcı ve birbirleri zorlayan bir taktikten bahsediyoruz. Bununla beraber ceza sahasına paslaşarak girmeyi tercih ettiği gözüküyor zaten. Onunla beraber defans kısa pasla çıkarak kanatlara oyun akıla geliyor ve beklerin desteğiyle beraber bir koridor sağlanıyor. Zaten koşunun pasla beraber eğer zeki topçunuz varsa çok rahat şekilde savunma arkasına koşularla attırarak bir nevi gol pozisyonu üretebiliyorsunuz. Şimdi geçiş oyununda baktığınızda kontra artık Allah'ın emri gibi bir şey oldu bu. Ve karşı pres. Tabii taktiğin ana temeli gegenpress'e dayalı olduğu için yani şuradaki oyuncuların önemi biraz daha fazla oluyor. Çünkü dinamik, koşabilen, çok yorulmayan isimleri varsa, yani dayanıklılık gibi tarzında bu oyuncular artı eksi denklemine girer. Hemen şimdi tekrar bir notlarıma bakıyorum şu olmaması için.
<clears throat> Şimdi efendim baktığımızda top rakipli kısmına geliyoruz. Burada klasik olarak önde bir pres olayı var. Sadece rakip kaleci pres ve diğerleri dokunulmamış. Yani herhangi bir ayar yapılmamış burada. Onun dışında defans herhangi bir talimat yok. Beklere iki farklı talimat anlayışı var. Mesela sol beke gördüğün gibi daha çok çizgiye yapışmasını istemiş ve rakibine yapışmasını istemiş mesela burada. Sağ beke ise herhangi bir girişik olayı vermemiş. Sadece sertliği azalt, daha sık orta yap ve kısa pas muhabbeti yapmış ki bence mantıklı. Denemesi gereken şeyden bir tanesi zaten bu. İki ön ortadan bakmıştık zaten. KF'ye gördüğüm gibi merkez orta, orta kes, merkez orta kes. Bu da aynı şekilde yapmış. Burada ne bu? Ha, olur da kanatlara geçerse direkt merkez orta kesmesini söylemiş. Mantıklı. Ve KF'de de aynı şekilde gördüğüm bu. Mesela bu merkezi orta kes mantığı nedir biliyor musunuz? Eğer ceza sahasında kalabalık bir hat oluşturabiliyorsanız merkezi ortalarla beraber bir tıktan fazla gol pozisyonu üretebileceğiniz anlamına geliyor. Yani bunu denemek lazım aslında. Takdir ettim kendisini. Peki duran toplarda herhangi bir şeyimiz var mı diye bakalım. Hepsi ayarlanmış mı? Yok. Mesela savunma ayarlanmış ama hücumda herhangi bir ayarlanma yok. Dümdüz kalmış böyle yani. Taç taktiğinin bir ayarlama var mı? Yok. O da yok. Yine bir sadece de taktik yapıp geçmişler diyelim. Neyse. Zaten buraya geldik. Şimdi girelim. Fenerbahçe ile yaptığımız test sonuçları nasıl bitmiş? Onu görelim. Evet dostlarım. Fenerbahçe ile ilk sezonu bu şekilde tamamlamıştık zaten. Bunu söylemiştim sizlere. Ama tabii ki ben burada yine bir kameramı kaydırmam lazım. Sonuçta taktiği gördük zaten. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe 110 golle ligin en çok gol atan takımı olmuş. Bununla beraber ligin en az gol yiyen takımı olmuş. Zaten güçlü takım var Fenerbahçe'nin ve bu taktikle beraber çok daha bir ofansif bir oyun oynadığını göstermiş bizlere. 2 kez kaybetmiş, 3 kez beraber kalmış ve 31 kere de galip gelmiş. Peki oyuncular tam olarak ne yapmış? İstersen buraya bir bakalım. Yani João Pedro baktığınızda 44 gol atarak başarılı bir işe imza atmış diyebiliriz. Hemen arkasına baktığımızda var mı öyle bir oyuncusu? Ligin en çok asist yapan iki oyuncusu Fenerbahçe'de Lincoln ve İrfan Can Kahveci. En fazla başarılı çalım Ferdi Kadıoğlu ve Osayi Samuel. Bunun gerek yok zaten. Peki şey yapalım. Şuradan takıma gidip bakalım isterseniz. Joao Pedro 58 maçta 67 gol atarak efsanevi bir performans sergilemiş. Hani bu bambaşka bir şey olmuş ya.
Enver Valencia 15 gol atmış mesela. Lincoln 13 gol atmış, 26 asist yapmış. Joshua King 12 gol 4 asist. Diego Rossi 10 gol 7 asist. İrfan Can Kahveci 10 gol 25 asist. Miguel Crespo 7 gol 12 asist. Mihazec 6 gol 5 asist. Luan Peres 6 gol 2 asist. William Aro 6 gol 2 asist. Mert Hakan Yandaş 5 gol 6 asist. Michy Batshuayi bu adam pek oynatılmamış ya. Anlak olmuş. Üzüldüm yani adama şimdi harbiden. Asist krallığında Lincoln ve <clears throat> Asist krallığında Lincoln ile İrfan Can Kahveci 25'in üstüne çıkmış çıkmış. Baksana şu ikisine. Hayvan gibi performans göstermişler. Onları takip eden Crespo olmuş. Osayi Samuel olmuş. Rossi ve Ferdi Kadıoğlu olmuş. Yani peki maçlara bakalım. Nasıl bir maç fikstür var elimizde? Dinamo Kiev'i 5'lemişler ilk maçta. Benfica'dan 6 yemişiz. Maşallah, maşallah, maşallah. Ulan Benfica'dan 6 yemişler. Bak yine aynı bana denk geldi. Fenerbahçe testi yapıyorum. Taktik deniyorum. Ve yeni farklı skorlu kaybediyorum. Allah kahretmesin lan sizi. Size devam edelim. Adana Demirspor 5-1 yenmiş. Monaco'yu 5-2 yenmiş. Kayseri 5-0. Üniversite yani ulan o değil de kolay grup gelmiş ha Fenerbahçe'ye. Devam edelim hemen arkasından. Trabzonspor'u 3-1 yenmiş. Beşiktaş'ta çok çekişmeli bir maç olmuş ve son saniye attığı golle kazanmış. Helal lan size. İstanbulspor'u 8-0 yenmiş. Ey maşallah. Atletico Madrid'i elemişler. Avrupa çeyrek finalinde Marsilya'yı elemişiz. Bak Galatasaray'ı yenmişler burada. Daha sonra Barcelona gelmiş yarı finalde ki Barcelona gelmeseydi herhalde alırdık kupayı ya. Tüh, Allah kahretmesin. Yani ilk senede bu taktikle beraber Fenerbahçe Avrupa Ligi yarı finaline çıkmış. Ligde şampiyon olmuş. Ziraat Türkiye Kupası'nda da Beşiktaş'a final maçında kaybetmiş. Onun dışında ekstra bir olayımız var mı diye baktığımızda sanırım yok. Gözden kaçırdığım bir olayımız var mı? Sanırım yok. Hemen taktik kısmına geldiğimizde şöyle bir olaya baktığımızda zaten Fenerbahçe'nin attığı çalım olayı, işte en az gol yiyen takım var. Toplu oynaması yine fena değil. Gayet iyi bir oranda. Kalesine en az şut çeken takımlardan bir tanesi. En çok şut çeken takım. Yani felaket bir istatistik yapmış Fenerbahçe ile beraber ve başarılı bir sonuç ortaya koymuş bence ya. Şimdi isterseniz gelin bakalım bu sonuç Galatasaray'da nasıl olmuş? Taktik Galatasaray'da başarılı olabilmiş mi? Evet dostlarım, Galatasaray ile olayımız burada. Galatasaray'da 36 maçta 111 gol atarak ligi şampiyon tamamlamışlar ve 39 gol yemişler. Fenerbahçe'nin aksine 6 kez kaybedip 5 kez beraber kalmışlar ve 25 galibiyetle beraber ligi göğüslemişler diyebiliriz. Gol kralına baktığımızda şöyle hemen hatta direkt şöyle bakabiliriz ya. Icardi 46 golle gol kralı olmuş. Hey maşallah. Icardi, Mertens ve Kerem de ligin en ortalamasına sahip iyi oyuncular olmuş. Asist krallığında Raşit Ghezzal'le Sergio Oliveira kapışmış ama olmamış. Onun dışında ekstrem gözümü çarpan bir olayımız yok. Hemen bireysel rollere bakalım isterseniz. Bireysel rollere baktığımızda Icardi 48 gol atmış. Zaten bir nevi Avrupa'sı olmadığı için Galatasaray'ın bu sene bu olaya pek gelişmemiş diyebiliriz. Ona rağmen sadece lig bazında 48 gol atması yok. Felaket bir şey. Kerem Aktürkoğlu 18 gol 12 asist. Yunus Akgün 9 gol 6 asist. Mertens 9 gol 13 asist. Juan Mata 6 gol 7 asist. Lucas Torreira 6 gol 9 asist. Hey maşallah. Sergio Oliveira 5 gol 12 15 asist. Barış Yılmaz 4 gol 2 asist. Bardakçı gol 4 gol atmış ve onun dışında gözü çarpan bir şey yok. Yani bir nevi aslında takımı Icardi almış götürmüş Kerem'le beraber. Hani hücumda nasıl bir olay kurdularsa şöyle düşünün yani. Bu taktik bu kadar hücumcu olduğu için yani diğer oyunculara pek iş kalmamış böyle. Tek başına almış götürmüş. Peki fikstürlere bakalım hemen. Ümraniye 6 atmışlar. Gözü çarpan farklı skorlar. Gaziantep'i 5-1 yenmişler. Başakşehir'i 7-3 yenmişler. Adana Demirspor 6-2 yenmişler. Ümraniye 5-0. İstanbulspor 5-0. Karagümrük 7-0. Konya 5-1. Antep 5-1. Adana 6-2. Yani değişik skorları var. Baya baya gol. Yani baya baya gollü maçları olmuşlar ya baktığınızda. Hemen istatistiklere bakalım isterseniz. Yine klasik olarak en başarılı çalım atan takım olmuş. En fazla şut çeken olmuş. Ligin en az gol şut çekilen takımı olmamış. Baksanıza 5. olmuş mesela. Fenerbahçe 2.ydi. Galatasaray 5. olmuş burada. En çok gol atan takımı zaten. Bunu söylemiştik zaten. Onun dışında şut pası konusunda Sergio Oliveira dediğim gibi kapışmış zaten liderle. Maçın adamı olayı belli zaten. Icardi zaten burada da belli. Asist konusunda da Kerem, Mertens ve Oliveira beraber baksanıza peş peşe geliyorlar hepsi sıra sıra. Yani kısacası bu taktik Galatasaray'da başarılı olmuş. Büyük ihtimal bir oyuncunun elinde daha da farklı skorlarla ayrılmamız çok muhtemel bir gözüküyor. Çünkü Türkiye Ligi'nde Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kadrolarını düşündüğünüzde bu taktikle beraber çok farklı bir yerlere gidiyor. Şimdi isterseniz gelin bir de İngiltere'deki teste bakalım. Evet dostlarım, İngiltere'de Liverpool'da bir test yaptık. Gördüğünüzde 38 maçta 30 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyetle beraber 115 gol atan bir takım görünümü var. Şampiyon olmuşuz. Bu şampiyonlukta da tabii ki Darwin Núñez'in katkısı çok büyük. 59 gol atıp 8 asist yapmış burada. Salah 29 gol, 21 asist. Fabian Carvalho 19 12 gol, 19 gol, 12 asist. Luis Diaz 17 gol, 10 asist. Roberto Firmino 17 gol, 16 asist. Diogo Jota <clears throat> 11 gol, 4 asist. Van Dijk zaten 8 gol. Thiago 6. Harvey Elliott 6. Naby Keita da 4 golle katkı vermiş. Asist kralına baktığımızda Salah, Arnold, Robertson, Firmino, Carvalho, Luis Diaz ve Thiago 10 rakamını aşan isimler olmuş. Ki baktığınızda genel olarak bir dağılım söz konusu burada. Zaten buna bakmıştık ama tekrar bir bakalım isterseniz.
Yani bu saat Allah'ın emri zaten baktığınızda ya. City'ye rağmen baksana baya baya ezmiş geçmiş burada bu şeyleri. Başarılı çalım sayısını zaten burası beklenen bir şeydi. Bireysel olaya baktığımızda kilit pas konusunda Salah ön plana çıkmış burada. En çok asist yapan 3 tane ismimiz var burada. Şu golden Haaland çok farklı bir şey yapmış. Acaba bunu City'de yapsam nasıl olurdu ki adam zaten City'de yapmış aslında. Oradan bakabiliriz buna. En fazla şut çeken oyuncu da baksana şuna. 100 <laughs> neredeyse ya. 90 şut fark var arada. 90 şut. Çok deli bir şey. Hemen fikstürlere bakalım. Ligin ilk maçını kaybetmişiz abi City'ye. Lige çok güzel başlamışız. Frankfurt 5, Brentford'u 5, Nottingham Forest'e 5, Aston Villa'dan 3 yemişiz. Monaco'yu 3 atmışız. Benfica'ya 4 atmışız. City'yi 2-1 yenmişiz. Arsenal 2-0, Frankfurt 3-0, Tottenham 2-0, Newcastle 2-2. Hemen hızlı geçiyorum. City 2-1, 2-1, 4-0 Bournemouth var. 7-0'lık bir Tottenham maçı var şu fikstürde. Hey maşallah. Tottenham bu ne lan böyle? Adam üzüldüm ya. Hemen arkasından Nottingham Forest Bournemouth'u 5 atmışız. Atletico'yu 3-2 yenmişiz. Fena değil. Wolves 6, Atletico 4-1, West Ham 5-1, Newcastle 6-3. Inter 4-1'lik bak burada mesela Inter'in içinden geçmişiz. Tottenham yine bir fark yemiş, 4 yemiş biz de buradan. Everton 6 yemiş. Ah be, derbide bu çok kötü koyuyor adama lan. Ayda Chelsea'de 6 yemiş. Burada yine 4 yemişiz ve finalde Real Madrid'i 6-1 yenmişiz. 6-1. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuz aslında şu. Yani bu taktiği yaptınız. Maç içerisinde işler pek yolunda gitmedi. Yani ufak tefek şey oldu. Böyle hatalar oldu. Yani bu taktikte yapabileceğiniz en mantıklı hamle nedir biliyor musunuz? Hemen şunu buraya atacaksınız abi. Hatta direkt bunu oyuncusu göstereyim ki daha iyi olur. Hemen 4-4-2 döneceksiniz abi. Şurada bir pivota çevireceksiniz bir oyuncunuzu. Bir tane fırsatçıya çevireceksiniz. Şunu iki yönlü çevireceksiniz bunu. Bununla da keyfi hücumla beraber. Bunlar olabilir aslında. Hatta şöyle yapabiliriz direkt. Neredeydi bu? Geçiş oyuna geleceksiniz abi. Şöyle. Ayarladınız mı beyler? Bütün topu pivota dikeceksiniz. Pivot'ta kanatlara ve arkadaki FG oynayacaksınız ve bu şekilde bu genişlikle beraber rahat bir nefes alacaksınız. Tabii ki bunu yaptığınızda hücum genişliğini büyütmeyi ve kısa pas olayını da bir tık arttırmayı unutmamanız lazım. Bir başka diğer soruya geldiğimizde de soru şu oluyor. Bazı takımlara karşı bu taktik tutmayabilir. Yani hücum taktikleri olduğu için çok kapalı bir alan olabilir. Rakip çok iyi savunuyor olabilir. Mesela burada da yapabileceğiniz en mantıklı hamle ne biliyor musunuz? Ben tekrar taktiği şuraya girip kurayım.
Mesela taktiğimiz bu şekilde değil mi bizim mesela? Abi buraya gireceksiniz. Şöyle yapacaksınız. Hücum oyuncularınıza mevkisinden bağımsız olayını vereceksiniz ki hücumda bir esneklik sağlayabilirsiniz. Yani atıyorum santrfor verdiniz mesela, tabii ben bunu çok fazla verdim. Bunu siz hangi bölgeniz kötü oynuyorsa ya da hangi mevki çok iyi savunuluyorsa ona göre değiştirebilirsiniz. Mesela santrfora mevkinden bağımsız verip onu ceza sahasında gezdirirken arka kanada GF rolü vererek bu adamı sürekli ceza sahasına koşturabilirsiniz. Mesela kanat oyuncunuz çok pasif oynuyorsa artık, yani bir nevi marka altında kaldıysa bu oyuncu kanat bek hücum rolü vererek onun şunun açacağı mevki, bak şu olayı var ya, benim yaptığım şu olay. Mevkiden bağımsız oyna olayını. Bu adamın açtığı her alanı arkadan gelen kanat bek oyuncusu değerlendirebilir. Veya bu adamı mezarda hücum yaparak şu adamın açtığı her alanı bu adamın değerlendirmesini sağlayabilirsiniz. Ve böylece rakibinizi bir nevi ekarte edebilirsiniz tabii yapay zekaya karşı. Çünkü bir insana karşı oynarken ufak tefek hatalar olabilir. Yani videonun sonuna geldik. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Güzel bir keyifli videoydu. 3 farklı test yaptık. Üçünde de şampiyon olduk. Kupaları kazandık. Fenerbahçe Avrupa Ligi yarı finalinden döndü. Liverpool Şampiyonlar Ligi'ni çok farklı bir skorla kazandı. Galatasaray Lig'de Icardi 48 gol attırdı derken günün sonunda taktik hazır. Bizi bekliyor. Taktiği indirmek isterseniz linki açıklama kısmına bırakıyorum. Umarım siz de denedikten sonra sonuçlarınızı bizimle paylaşırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.